Daha ileriye götürüyorum abi. Bu yönetimin şu anki başardığı şeylerden dolayı sırf bu Bankalar Birliği'dir, ekonomik gelirlerin üst seviyeye çıkacağı bir dönemin kapısını, yani nasıl ki Anadolu'nun kapısını açmış abi Alparslan, tamam mı? Şu an böyle bir olayla karşı karşıya Galatasaray. Yani kapılar sonuna kadar açılıyor ve bu yönetim, hatta şöyle olsun abi, bu adamlara Allah ömür verdiği sürece seçim meçim olmasın, bunlar devam etsin. Bak hiçbir yönetimin başaramayacağı bir şey başardılar. Yani ağzımızda bir şey var. Bankalar Birliği'nden çıktık. Lan nasıl çıktın? Kim çıkardı seni bu cendereden? Nasıl çıktın abi? Nasıl çıktın? dört yüz milyon dolarlık bir gelirden bahsediyorsun şu an. Yani bunlar böyle iki gün konuşulup da sıradanlaştırılacak mevzular değil. Ya mümkün değil ya. A- aklım almıyor yani. Ben bu adamın, bu adamların iki yılda bir seçim olduktan sonra tekrar seçim gündemine bile gelmesi ba- benim için abesle iştigaldir. Bu adamlara Allah ömür verdiği sürece bu kulübün başında durmak zorundadır. Ya gerekirse diktatörlük yapsınlar ya. Ya bunlar burayı bırakmaması lazım abi. Bak bu başarılan şey kupalarla, bak Şampiyonlar Ligi şampiyonluğundan bile daha değerlidir. Biz U E F A'yı aldık, ne oldu abi sonra? Düzgün yönetilemeyince bir yıl sürdü o aldığın şeyin etkisi. Gitti. Borç içinde yüzmeye başladın ya. Gittin Jardel'lere verdin o kadar paraları. Transferlere gömdün o kadar paraları. Ne oldu abi? Ne geçti eline? Süründük. Ya şimdi bu adamlar seni sürünürken ayağa kaldırmış adamlar. Bu adamları böyle tartışmaya açmak bile bence bize yakışmıyor abi. Bize derken yani bu odayı kastetmiyorum. Gündem, gündem dışı kalması lazım bu konunun. Ayıp. Bu şerefsizlik. Hatta bir tık daha üstü de şimdi söylemeyeyim onu. Bu böyle bir şey değil abi. Erden abi gerçekten bu adamın ciddi bir nedeni varsa, gerçekten problemleriyle alakalı bir problemi varsa ve gerçekten hani canı yanıyorsa ya eyvallah abi, ona kimse bir şey demez. Ki o öyle bir noktada bile bu perde arkasından rahat durmaz, desteğini esirgemez. Ama bu konu gündem dışı kalsın lütfen bir zahmet. Böyle bir şey konuşuyor olmak bile beni yaralıyor, incitiyor. Bu adamlar tarihte görülmemiş bir şeyi başardı. Ee, ve şu da olacak. Biz bir gün onu da konuştuk. Böyle refah düzeyi yüksek bir Galatasaray'da herkes yöneticilik yapmak isteyecek. O yüzden Erden Timur'a da saldıranlar Fenerli'den daha Fenerlidir. Dursun Özbek'i de eleştirenler Fenerli'den daha Fenerlidir abi. Bunları da göreceğiz maalesef. Çünkü kurulu bir düzen altın tepside sunulunca herkes salyalarını akıtarak oranın başında durmak isteyecek. Onun havasını atmak isteyecek. Bunlarda da böyle bir yüz, böyle bir ardamar yok abi. Yani umarım anlatabilmişimdir. Bu konunun da çok konuşulması gerçekten beni yaralıyor. Ee, ölene kadar bu adamların durması lazım abi.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Osman amca buyur, sen araya gir de Serhat Hoca el kaldırmış Osman amca sen.
Evet. Tabii tabii tabii. Ona söz verecektim zaten. Osman amca hoş geldin. Ya Dursun abi başkanın da hakkını yiyemeyiz abi. Divan toplantısında adam zaten bizzat ağzıyla kameralar karşısında ikrar etti istiyorum diye. Yani Allah var, adam desteğini fazlasıyla sundu zaten. Osman amca buyur.
Eyvallah, sağ olun arkadaşlar. Dünyanın merkezi Of'tan hepinize hayırlı günler, saygı, sevgi, hürmetler. Şimdi arkadaşlar, biraz önce e, Semih kardeşimin de söylediği gibi Erden Timur'un Galatasaray'da yönetici e, alanında olmasını istemeyecek olan kimler olur arkadaşlar? Bu bir. İkincisi, e, bu e, Erden Başkan'ın yaptığı bu icraatları bir başka kulübün yaptırabilmesi için e, yabancı sportif direktörler almıyorlar mı? Para vermiyorlar mı? Futbolcuyu transfer eder gibi transfer etmiyor mu bu adamlar? Erden Timur buna gerek görmeden ne para alıyor, ne bir şey yapıyor. Adam sağlığıyla uğraşıyor. Artı Galatasaray'ın sıkıştığı yerde maddi manevi sponsor olarak destek oluyor. E arkadaşlar, bunu istemeyecek olan kimler var arkadaşlar? Ki bizler istiyorsak yönetim haydi haydi ister. Burada bir e, cambazlık var. Erden Timur'u Galatasaray'dan kopartabilmek, Erden Timur'un yapmış olduğu faaliyetleri durdurabilmek. Dursun Başkan gelirken ne söyledi? Adam aday değildi. Aday değildi. Metin Öztürk de aday. Allah razı olsun Fırat Develioğlu'ndan e, aday olmasını e, sağlayacak bir e, yöntemle ka- karşılaştık ve aday oldu. Adama gidip yalvarıldı. Gel başkan adayı ol. Seni destekleyeceğiz, şudur budur. E adamı getirdiniz. Adam aday oldu. Başkan oldu. Ve söylediği laf şuydu. Geçmişte yaptığım hatalardan ders aldım. Bu bir erdemliktir arkadaşlar. Geçmişimden ders aldım demek erdemliktir. Kendisini küçümsemek değildir. Ve o, o eleştirildiği dönemde kurduğu kadroyla Galatasaray dört sene şampiyon oldu. Bir iki ufak takviyelerle beraber dört sene ta, e, şampiyon oldu o kadroyla Galatasaray. Neyin peşindeyiz arkadaşlar? Benim en büyük azılı düşmanım, en büyük azılı düşmanımın başkanı Fırıldak Ali Erden Timur'a söylemediğini bırakmadı ama onunla karşılaşınca ne para harcadım be.
Adam kalem kalem açıklıyor. Hangi yönetici Icardi'yi bu fiyata transfer edebilirdi? Veya geçen sene yedi yüz elli bin euroya oynatabilecek derecede kiralayabilirdi? Ve inanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar. Erden Timur'un Galatasaray'dan ayrılacağına, yönetimden ayrılacağına ben inanmıyorum. Bu bir tamamen hayali üründür. Bakın seçim yapılacak. Burada bir e, oyun var arkadaşlar. Benim kendi hissiyatımdır. Abdurrahim Albayrak'ı e, yönetime koyabilmek için, sokabilmek için bir ikili oyun yapıyorlar. Galatasaray yönetiminin huzurunu bozmak için. Arkadaşlar, bugün eğer Zaha'yı Galatasaray almamış olsaydı, bu da kendi e, düşüncemdir, şahsımın düşüncesidir. Katılırsınız, katılmazsınız bilmem. Fenerbahçe almış olsaydını <clears throat> belki de bizden üç dört puan önde olurdu. Yani sadece alıp oynatma, oynattığın oyuncuyu düşünmeyeceksin. Belki de rakibinin sana ayak bağı olacak futbolcusunu elinden aldı. Ki Fener'in verdiği paranın daha düşüğünü aldı. Ha olmadı. Aldığın her transferde oturacak diye bir kaide kural yoktur. Bundan önceki senelerde futbolcu satamıyorduk arkadaşlar. Ya beş lira verenin elini öpüyorduk. Daha transfer sezonunda demiyor muyduk arkadaşlar? Burada da burada odalardadır bu arkadaşlar. Hala da aramızda barındırıyoruz. Demiyorlar mıydı? Nelson'a on lira versinler, on beş lira versinler. Omuzlarımla beraber alıp gidip götürürüm onu kulübüne, alan kulübüne. Diyen insanlar yok muydu? E şimdi o insanlar diyor ki yirmi beş liradan otuz liradan aşağıya verilmez bu futbolcu. Ne oldu şimdi? Kim haklı çıktı? Sacha Boey. Hemen verelim. Kaç aldık? bir liraya almıştık onu. beş lira verirseler hemen verelim onu. Hemen hemen. Teşekkür mektubuyla beraber verelim onu gitsin. Ne oldu abiler? Kim sattı bunu otuzun üzerinde? kırka mal oldu. Bu bir başarıdır. Biz bu oyunlara gelmeyelim. Bak ben bir tweet atmıştım. Herkes katılmıştı oraya arkadaşlarım. Ben de o tweet'i e, kaldırdım.
Gerek yok. Çünkü Erden Timur var olduğu müddetçe, sağlıklı sıhhatli olduğu müddetçe bu yönetimlerle beraber olacaktır. Ve e, yine Dursun Başkan söylemiştir. Her zaman da yönetimde olması gereken bir insandır. Daha bunun e, ilerisi gerisi yok. Konuşmamızın da bir anlamı yoktur. Mayıs'ın üçünde listeler açıklanacaktır. Belki yönetime girmeyebilir ama aynı sistemde aynı şeyle beraber devam edebilir. İnanıyorum ve öyle de hissiyatım var. Erden Timur bugün bırakıp gitsin, o futbolcuların yüzde sekseninin form düşüklüğü olur. İnsan onlarla aile gibi yaşıyor. Kendi ailesine ayıramadığı vakitleri onlarla ve onların ailesiyle birlikte geçiriyor. Adam üç gün tatil yapmak için gidiyor ülkeden. Evet, Erden Timur gidiyor. Erden Timur'u dışladılar. Yapmayın be arkadaşlar, inanmayalım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Çok küçük bir şey eklesem müsaadenizle. Şimdi Erden Timur konusunu ben kapattım ama ona zarar verenlerin konusunu kapatamıyorum. Şimdi içimde azıcık bir sempati kırıntısı olan Haluk Yürekli,
Abi şu an birisi konuşuyor mu?
Semih konuşuyor.
Evet Arif abi sen bir in çık.
Konuşuyor, konuşuyor.
içimde azıcık bir sempati kırıntısı olan Haluk Yürekli ve Gökhan Dinç, belki de bu şeyden dolayı, yani çok Galatasaraylı olduklarından değil de suyun karşı tarafıyla çok mücadele ettiklerinden dolayı bir sempatim var.
Tamam yeniyim.
Yani ne olursa olsun birazcık var yani, gitmiyor. Ama şimdi sana reyting verecek bir kulüp Galatasaray. Yani Galatasaray'la alakalı haber yapan kim olursa olsun negatif ya da pozitif gündem oluyor sosyal medyada. Yani kaynağın ilk, e, haberi yapan kaynak en azından kendini gösteriyor. Şimdi böyle bir süreçte Haluk Yürekli'nin dün işte Erden Timur'un yönetime girmeyeceğini, hatta Sportif A Ş'ye de seçim dışı gitme ihtimalinin çok az gö- olduğunu düşünüyorum cümlesi. Abi iyi niyetli bir cümle değil. Değil yani. Eğer sen gerçekten Galatasaraylıyım diyorsan sus ya. Sus abi. Şu an bunu konuşma. Sonra de ki günü geldiğinde, süreç bittiğinde ben bunu biliyordum de. Yani ne geçti eline şimdi? Seni takip eden milyonlarca insan var. Veya hassas bir konu hakkında haber yapıyorsun. Aslında bizim şu an bu odalarda Erden Timur koruma içgüdümüzün nedeni hakkında çıkan haberler. Ama bunu ne kulüp söyledi, ne Erden Timur söyledi, ne ona en yakın olan çevreden biri çıktı ki böyle böyle bir durum var dedi. Biz bu algıyı taraftardan da çıkmıyor abi bu. Gazetecilerden çıkıyor. Gazeteci bir haber atıyor. Bunu ciddiye alan yüzde onluk bile bir kesim bu haberin yüzde yetmiş seksenlere ulaşmasına neden oluyor.
Yapmayın ya. Kendini Galatasaraylı gibi lanse ediyorsun. Belki de öylesin, ben bilemem ya da değilsin. Ama kalkıp da bizim böyle hassas bir konumuzda Erden Timur artık devam etmeme ihtimali çok yüksek diye haber yapma ya. Bu haberin nereye gideceğini sen bilmiyor musun? İyi bok yedin yani.
İşte Semih takip etmeyeceksin o yüzden. O yüzden de güvenmeyeceksin.
Abi etmiyorsun. Etmiyorsun zaten. Önüne çıkıyor.
İşte, işte takip edenler için yani veya bir şey diyeyim.
Takip etmiyorsun. Haluk Yürekli bir haber yapıyor. otuz tane kaynak altına işte Haluk Yürekli paylaştı.